Evet, 2023 Mart ayı da bitti. Mandalinalar açtı mandalina. Dutumuz maşallah var. Bu şaşırdı biraz bu dut. Dut bayağı vermiş. İnşallah dökmez. Altında çilekler. Şeftalimiz çiçek açmış. Limonda da var. Uçlarında ufak ufak limonlar başlamış. Bu da verecek bu sene herhalde. Limonumuz bol olacak herhalde. Evet, ufak ufak limonlar başlamış. Kışlık lahana. Bunlar yeni sezon hazırlık. Salatalık, fasulye. Bunu domates için ayırdım. Hazırladım toprağını biber için. Burada bir siyah üzümümüz var. Kokulu üzüm. İki tane tuttu maşallah. Bu sene bunu işe yaptık. Aşıladık, yaptık. Tuttu. Burada böğürtlenimiz var. Bu da çilek bahçemiz. Erik ağacımız var. Bir erik ağacımız da burada. Böyle çilek tarlası. Çilekler de çiçek başladı açmaya. Evet. Burada taş köprü sarımsağı var. Kışlık sebzelerimiz işte marullarımız var. Aha bak marul. Ha. Çilek, marul karışık. Maydanozumuz var. Yine çilek. Pazı. Pazı şuralara biber fideleri çıkıyor. Pazılarımız var. Yine Rize'den getirdiğim çay var. <laughs> Çay da veriyor. Herhalde bir ton alırız bundan. Topraklarımızla hazırlık yapıyoruz. Biberimiz. Bunlar kışlık bahçeden kalma. Nane, marul, pazı, maydanoz, nane karışık. Bunları böyle kışın kullandık. Bayağı da var gene. Evet, maydanoz, nane. Bu yeni sezon fasulyelik, lahanalık. Yine çilek tarlası. Öyle bir yeni erik bir eriğimiz de burada var. Yeni sezona hazırlık yapıyoruz yavaş yavaş. Mart ayı bitti işte. Nisan'da dikimler başlayacak. Hazırlıyoruz şimdiden. Eskileri boşaltıp yenileri dolduracağız. Mesela çilekleri yarısını yeniledim mesela. Bunlar yeni. Bak topraklarını değiştirip gübreliyorum ki iyi versin diye. Böğürtlen de kurumuştu ama gene de başladı açmaya. Evet, tutuyor. Bu dikensiz böğürtlen. Geçen sene çok güzel vardı. Kışın kurudu. Dalları kurudu buralar. Kırdık. İşte böyle bir bahçemiz var işte böyle. Terasta bununla oyalanıyoruz.